Merhaba sevgili dostlar, ben Erdemli. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Steam'in TL'den dolara geçmesini konuşacağız. Steam Türkiye'den kaldırılıyor mu? Hayır, böyle bir durum değil. Sadece ödeme sistemi değişiyor. Daha öncesinde bununla alakalı zaten video izleyen ya da haber alan kişiler varsa bununla ilgili bilgilidir zaten. Peki ben bu videoda ne yapacağım? Bu videoda Steam'in dolar kuruna geçmesinden dolayı, tabii bu normal bildiğimiz direkt dolar olmuyor, MENA doları olarak geçiyor. Yani bulunduğumuz bölgedeki dolar kuru olarak geçiyor. Bir de Steam bizim gibi Orta Doğu ülkesi olarak sayılıyoruz. Bundan dolayı daha uygun fiyatlarda oyunları sunmasını istiyorlar. Örnek veriyorum, bir oyunun fiyatı 50 dolarsa Steam bunu işte 30 dolardan fiyatlandırabilir misin bu ülkelere diye. Ya büyük oyun firmalarına öneride bulunuyor. Büyük oyun firmaları da çoğunlukla zaten kabul ediyor. Yani çok bir sorun çıkarmıyorlar. Yani örnek veriyorum, 60 dolar olan bir oyunu biz burada genellikle 35, 30, 25 dolarlara kadar alabiliyoruz. Hatta belki daha ucuza da gelebiliyor. Şimdi ben kendi aldığım oyunları göstereceğim. Dolar kuruna geçmeden önce aldığım oyunları size bahsedeceğim. Bir de şöyle bir durum var. Epic Games hala bildiğiniz gibi TL'de ve uygun fiyatlarla devam ediyor. Bir de haftalık ücretsiz oyun olayları var bildiğiniz gibi. Onları da takip edebilirsiniz. Ben yeni aldığım oyunları bahsedeyim size. Crysis'in şimdi şöyle bir şey var. Aldığım oyunların içerisinde EA Play'in biletini alarak, yani EA Play alarak oynayabileceğim oyunlar da var tabii ki. Bu Crysis gibi, ama ben aylık ödeme yöntemlerini çok beğenmiyorum. Sadece şu şekilde yapabilirim. Örnek veriyorum, oyunun fiyatı 800 TL'dir, 1200 TL'dir. Ben de ne yaparım? Mesela EA Play'e gelmiştir. Oradan alırım mesela. Bir aylığına, iki aylığına oynarım. Onun da fiyatı işte ne kadar da 50-100 lira falan işte. Bir ay iki ay oynarsınız, bırakırsınız. Yani sürekli oynayacaksanız o fiyat verirsiniz. Crysis de zaten onlardan biri. Yani Crysis'in zaten 3 oyunu 90-100 liraya geliyor. Bundle paketiyle beraber aldığınız zaman. Bunların üçü de zaten remastered olduğu için gayet uygun fiyatlar. O yüzden Crysis'i çektim. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane First Date oyunu vardı. Türk yapımı diye biliyorum. Yani sizin izlediğiniz öneri videolarından yola çıkarak ben de bu tarz oyunları aldım arkadaşlar. Büyük oyunlar almadım. Çünkü büyük oyunlardan şöyle örnek vereyim. Yani mesela Bannerlord bende var. Epic'te var. Sonrasında şöyle kendim örneklerden bakayım şöyle. Yani burada görebilecek miyim bilmiyorum da. Yani Bannerlord'um var. Battlefield'ın birkaç serisi var benim yine EA Play'de. Zamanında ücretsiz verilenler var. Daha sonrasında yine çok güzel indirimler olan mesela Star Wars'un birkaç oyunda çok güzel indirimler var. Fakat benim yine Epic'te bu tarz oyunlarım olduğu için yine almadım. Sonrasında Cyberpunk var mesela. Yine yüksek fiyatlarda olan. Ama daha öncesinde dediğim gibi Epic'ten almıştım. Siz yine almak isterseniz bu son indirimde Cyberpunk alabilirsiniz. O da bayağı indirimde ve güzel. Sonrasında söylemem gerekirse yani mesela GTA 6 çıkıyor ama hala GTA 5 olmayanlar, oynamayanlar vardır. Mesela benim GTA 5'im var ama hiç oynamadım. GTA 5 alabilirsiniz. Şöyle aldıklarımdan devam edeyim. Gördüğünüz gibi böyle bir savaş oyunu vardı. Ya böyle Warband tarzı da birazcık daha böyle aksiyon dolu. İşte o mesela örnek veriyorum, baltayı sallıyor. İşte sağdan geliyor balta. Ben de sağdan işte kalkan kaldırıyorum ya da silah tutuyorum falan. Çok gerçekçi, güzel bir oyun. Bunu aldım. Bu benim aldığım oyunların çoğu böyle yani en yüksek fiyatı olan 50-60 lira. Öyle bir seçim gerçekleştirdim. Çünkü büyük oyunlardan çoğu vardı. Mesela örnek vermem gerekirse Red Dead Redemption'ı da ben almıştım. Epic'ten almıştım çok güzel bir fiyata zamanında. Yani daha öncesinde zaten oyunları takip edip ufak tefek alan kişiler varsa benim yaptığım liste birazcık şöyle oldu. Zaten oyunlarım var yeterince. Çok fazla var. Zaten oynayacak vaktim yok. Benim aldığım oyunlar, örnek veriyorum, fiyatı 30 lira ama dolar kurundan dolayı yakın zamanda 90'a 100'e fırlayacak. 150'ye fırlayacak. Yani bundan dolayı ben bu oyunları aldım. Yani dolar kuru artmadan önce ufak oyunları topladım. Büyük oyunlardan zaten elimde çoğu istediğim oyun var yani. Oynayabiliyorum. God of War'a kadar, efendime söyleyeyim, Hogwarts Legacy'ye kadar yani bir sürü oyun var zaten elimde. Benim derdim şu an, örnek veriyorum, 500 lira tuttu mesela aldığım oyunlar diyelim, örnek verelim. Bu dolar kurundan dolayı 1500-2000 lira çıkacaktı. Belki daha fazla. Bundan sebep ben bu oyunları artmadan almış oldum. Bir de çoğu zaten yani tekrardan güncellenmiş oyunlar aldıklarımın, eğer dikkat ederseniz. Mesela şurada The Walking Dead'in serisini aldım ben yine. Altlarda yine görürsünüz böyle birkaç oyun çeşitli şekilde. Mesela Mass Effect var. Bu da çok, yani nasıl söyleyeyim, liste yapanların listesinde olan bir oyun. Şöyle göstereyim. Bu Legendary Edition güncellenmiş, remastered edilmiş işte. Mesela şurada neler yapıldığını ufak tefek gösteriyor. Mesela bu üstteki mesela eski hali, bu yeni hali. Bayağı bir grafik güncellemesi görmüş. Türkçe dil desteği yok aldığım oyunların bazılarında. Öyle problem yaşıyorum. Yani bundan dolayı şey alabilirim. Yani bir dil paketi falan bulursam yani harika olur. Diğer türlü oyunlar oynamam çok zor olacak. Çünkü İngilizcem yok. Need for Speed'in mesela Payback'i çok ucuzdu yine. Yanlış bilmiyorsam 20 lira gibi bir fiyattaydı. Aynen 20 lira. O yüzden aldım. Yani bir Amacım yok, 20 lira yani nedir ki dedim. Aldım. Aldım oyunların çoğu bu şekilde. Mesela Forza Horizon 5 var. Sağ olsun kardeşim hediye etmişti bana yayın esnasında oynamam için. Noobspot kardeşim. Yani oynuyorum güzel ama bu 20 lira neden olmasın hesabımda olsun. Dolar kuruna geçmeden önce değerlendireyim diye aldım. Titanfall var mesela. Daha sonrasında A Way Out var. Bu yanlış bilmiyorsam 2 kişi oynanıyor. Hapishaneden kaçma oyunu diye biliyorum. 2 kişi oynandığı için aldım. Bunu yayında herhangi bir bromla oynamak için aldım. Güzel olur. Bayağı bir hikayesi sarıyor dediler. Biraz araştırdım da zaten. 3 arkadaşınız tarafından önerildi demiş. Bizimki oynamış bunu. Light Tuş ve Egemen oynamış. Beraber mi oynadılar, ne yaptılar bilmiyorum. Önerilenler de bu önerilenler de olduğu zaman zaten oyunun sahibi olmuş oluyorlar. Yanlış bilmiyorsam. He. Aynen bak bizimkiler oynamış. <laughs> Sırtın amına koyayım demiş bizimki. <laughs> Güzel, güzel. Ya bu oynamayan biri varsa işte bizim ekipte onunla oynarım yani bunu. Onun için aldım. Daha sonrasında Bright Memory var. Mortal Kombat 11 11 niye aldım? Çünkü Mortal Kombat 1 çok pahalı. Bundan dolayı ben de 11'i alayım dedim. Son oyun 11 miydi? Tam hatırlamıyorum. Yani Mortal Kombat'ın tüm serisinde bir şey var. Yani bayağı bir indirim var. Bunları tercih edebilirsiniz. Warner Bros. Games'te de bayağı bir indirim var. Şuradan bir bakalım. Şeylerin olduğu. Nerede? Bak Mortal Kombat 1 şu an 1200 mesela, indirim de yok. Ama diğer Mortal Kombat oyunlarında bayağı bir indirim vardı. Ben yanlış bilmiyorsam 11'de falan bayağı bir indirim vardı. Ama çok fazla oyun olduğu için burada gözükmüyor. Geri çıkacağım. Biraz araştırmak lazım yani. Düzgün oyunları, güzel oyunları bulabilmek için. Submarine Mara var. Aldım. Kafa dağıtmak için. Bright Memory var. Biraz önce baktık mı biz bunlara? He, Tomb Raider'ın almadığım birkaç oyunu vardı. İki tane oyunu vardı. Onları aldım. Tomb Raider'ın bende başlangıç oyunları var arkadaşlar. Çok böyle eskiden almıştım. Şurada görüyorsunuz Tomb Raider'ın. Bunlar böyle hep yani 50 kuruş 1 lira falandı zamanında. Bunları almıştım yani. <laughs> Duruyordu öyle keyfine. Sherlocks'ları hediye etmişti bir yine arkadaşımız sağ olsun.
Burada duruyordu. Ben de kalan iki oyunu da alayım dedim. Yarın bir gün canım sıkılır başlarsam dolar fiyatlandırmasına görmeyeyim yani o fiyatlandırmayı görmeyeyim diye aldım. Journey var. Bu zamanında benim oynadığım bir oyun vardı. Böyle simülasyon gibi. Çok güzeldi işte dağlar tepeler gez dolaş işte bilmece aç falan filan. Bu da o tarz bir oyun. Yani kafa dinlemek için güzel bir oyun. Bunu ne zaman aldım, niye aldım hatırlamıyorum. Niye ekledim onu bile hatırlamıyorum. Bu büyük ihtimal önerilenler oyunlardan biridir. Bu da kafa dağıtma oyunu. Denizlerde gezme oyunu yanlış bilmiyorsam yani. Fiyatından dolayı bayağı uygun bir fiyat olduğu için almıştım. Sonrasında Strange Bright var. Seven Days to Die var. Bu bayağı güzel diyorlar. Vampiriz biz oyunda. İşte mezardan çıkıyoruz, savaşmaya başlıyoruz falan filan. Ölülerle falan filan işte emiyoruz falan filan, o tarz bir oyun diyebiliyorum bu iki serisi. Batman oyunları çok uygun dediler. Bütün listeciler tarafından öneriliyordu. Bundan dolayı Batman oyunlarını aldım. Dövüş mekanikleri falan çok iyi diyorlar. Bir de Batman'in şöyle bir durum var arkadaşlar. Bundle paketi vardı yine yanlış hatırlamıyorsam. Böyle 3 tane, 4 tane, hatta 4 tane Batman oyununu eklemişim. Bayağı da güzel olmuş diye düşünüyorum. Alan Wake'im var. Burada 2 tane oyunu. Cybertruck. Bunu bilmiyorum. Cybertruck. Bunu bilmiyorum, öyle eklemişim. Almışım. Bir şeyler olmuş. Bu şey ya, bu ücretsiz olabilir mi? Bir ara bir ücretsiz verilmişti yanlış bilmiyorsam. Yanlış bilmiyorsam bir ara bu ücretsiz verildi arkadaşlar. Öyle ekledim. Çünkü benim listemde bu yok. Counter Strike biliyorsunuz yeni çıktı, ücretsiz. Yani şu ücretsiz. Bunu ücretsiz almıştım. Ama şu andaki fiyatta 24 TL. Oynamadım da zaten. Burada gördüğünüz gibi Forza'dır, God of War'dır falan eski oyunlarım var. Bu Hawk'ı bekliyorum bu arada. Fortnite tarzı bir oyun. Şu an açık beta'da, daha oynamadım ama bakacağım. Ondan sonra Nakara'ya bakacağım. Blackpoint'e, bunu oynamadım. Güzel bir oyun diyorlar yani ama MMO içeriği olduğu için bağlı yani çok böyle bağlar, daraltır, yorar diye de düşünüyorum ama bakacağım. Apex seviyorum. Pek beceremiyorum, oynayamıyorum ama oynayan birisi olursa falan yanında takılırım. Ya da girip oyunu biraz çözmeye çalışırım. Oynarım yani. Bu tarz oyunlarım var kendi halinde. Genelde böyle güzel Epic'te zamanında güzel oyun biriktirdim. Gerçekten Epic'te zamanında güzel oyun biriktirdim. Bunları zamanında aldım. Mesela Ark Survival'ım var. Efendime söyleyeyim işte sonra neyim var?
A Plague Tale var. O da çok güzel ödüllü oyunlardan birisi. Mesela World War Z var. Yine arkadaşlarla oynamıştık. Bannerlord var. Cyberpunk var. Red Dead Redemption var. Epic'teki oyunlarda güzel. Onlar da öneririm. Yani Epic'ten de oyun almak mantıklı. Bazen şey geliyor Epic'e. İşte mesela 300 liralık sepet yap, 150 lira indirim, 100 lira indirim gibi etkinlikler geliyor. Onlarda da yine geldiğiniz zaman müsait olursak videosunu çekeriz. Görenler en azından biraz oyunlarını falan oradan dizmiş olur. Daha sonrasında böyle Epic'in fiyatlarına baktığım zaman şu an haliyle Steam'le denk ya da belki birazcık fazla gözüküyor olabilir gözümüze. Ama dolar kuruna geçildiği zaman Epic bayağı uygun kalacak Steam'e göre diye düşünüyorum. Ama oyun çeşitliliği açısından tabii ki şu an Steam'de daha fazla oyun var. Ve bu geçişten önce de oyunları aldım. Yani iyi yaptığımı düşünüyorum. Şu an mesela örnek veriyorum. 600-700 lira bir para harcandıysa ya bunun emin olun dolar kuru geçtikten sonra indirimler olsa dahi yani 2000'den aşağıya 1500'den aşağıya patlamayacak bu oyunlar bana. Çünkü bu örnek fiyatlandırmaya uyan ya şirketler olacak, uymayan şirketler olacak haliyle. Yani tamam MENA olarak gözüküyoruz, Orta Doğu olarak gözüküyoruz falan filan ama sonuçta bizim bulunduğumuz kategoride zengin olan ülkeler de var yani. Durumu iyi olan ülkeler de var. Sadece bölgeden dolayı burada bulunan ülkeler var. O yüzden onlardan dolayı biz yine alışveriş yaparken problem yaşayabiliriz. Hem dolar kurunda şöyle bir kötü tarafı var. Örnek veriyorum, biz mesela burada bir oyun çıktı, 10 dolardan alacağız diyelim. 10 dolardan alacağız. Tıkladık, alıyoruz. Mesela şu an güncel dolar kuru kaç atıyorum? 28. Şimdi orada işte yani gece saati olduğu zaman ne oluyor? İşte borsanın kapalı olduğu saatte koruma gibi bir şey devreye giriyor. %10, %20 makas bandı diye bir şeyler var orada. Mesela dolar kuru 28 de olsa sen onu 30'dan sayarak almak zorunda kalabilirsin. Çünkü işte gece geç saatte oyun alacaksın mesela. Biraz fazlasını eksiğini falan filan durumları var yani orada. Ya biliyorsun işte dolarlarken işte anlık dolar kurulur, odur budur. Biraz oynuyor. Yani sen burada 10 dolar gördün ha 280 lira diye düşünmeyeceksin. Yani oradan 300-320'ye falan gelecek, yeri gelecek. O tarz şeyler de olduğu için bayağı bir fark edecek. Geçmesini tabii ki de istemezdik. Mesela eski oyunlarımdan işte Forza'dır, Forza Horizon 5'tir, Sea of Thieves'tir falan hepsi var zaten. Şu an tek sevindiğim konu yıllardır zaten ufak tefek oyunları gerek ben alıyorum, gerek hediye ediliyor, gerek ücretsiz peşine koşuyorum, ücretsizleri almaya çalışıyorum. Bundan dolayı kendi çapında bir kütüphanem zaten mevcut. Ya bundan dolayı çok sıkıntı çekmeyeceğim. Bu arada bu aldığım oyunları gösterdim. Bir de bende olup önerdiğim fiyatları makul olan gezerken gördüğüm oyunlardan da biraz bahsedeyim kapatmadan önce.
Ne vardı ne vardı? Ya bu arada yok kardeşim benim param. Ben ücretsiz oynayacak diyorsam ha bak Conquest Blade var. Güzeldir yani. Zamanında biz çok oynadık. 1916 saatim var yani benim. Gayet de güzel, tatlı oynanır. Yani şu an ne durumda bilmiyorum. Hani yamalar falan nasıl gidiyor, yeni sezon falan nasıl gidiyor bilmiyorum ama biz zamanında bayağı oynadık yani. Hellblade var. Çok uygun. En son 8 lira falandı yani. İndirimlerde çok deli indirimler oluyor. Ya oyun böyle bir süre sonra siz bayıyor gibi gözükmesin. Hikayesi falan güzel. Hikayesine kendinizi kaptırırsanız gidiyor yani. Her türlü gidiyor. Ondan sonrasında bakın Gang Beasts var. Arkadaşlarınızla oynamalık yine. Yani kahkaha, komedi. Çok güzel. Hoşuma gidiyor benim. Almanızı öneririm. Ready or Not'ı ben aldığım zaman 70 lira falandı. 80 lira falandı. Şu an kaç? Şu an 99 lira. Bu indirimde miydi geçen gün bilmiyorum ama 99 liradan da çok rahat alınabilir ve oynanılabilir bir oyun. Ha, tek kişiyken oynanmıyor. Yani ekibiniz yoksa oynanmaz. Ha, ben de ne kadar oynamışım? Mesela 2,5-3 saat oynamışım. Ama yine oynanır. Dursun. Beyond Souls yine güzel oyunlardan. Fiyat da uygun en son. İndirim vardı. İndirim vardı. Şu an yok. Bayağı 50-60 liraydı ya. Gitmiş. Neyse. Ya bir de böyle bir şey var yani. İndirimlerde hani yakaladınız yakaladınız, yakalamadınız gitti. Ben de Mafya 2 var. Mafya var. Mafya 3 yok. İndirim de yoktu. Almadım. Öyle duruyor. Şeyde, istek listesinde duruyor. Bakacağım yani. Oyuna falan başlarsam belki düşünürüm. Party Panic yine arkadaşlarla eğlenmelik güzel. Sea of Thieves yine arkadaşlarla eğlenmek güzel. 14 saat oyun sürem var. Daha fazla da oynanabilir. Oyun çok bildiğim söylenemez. Ama güzel yani. Sürekli güncelleniyor. Güncelliğini koruyan da bir oyun. Deep Rock Galactic yine güzel, arkadaşlarla oynanabilir. Northgard da yine aynı şekilde. Agro da aynı şekilde. Five Dates yani 3,5 saat oynama sürem var. Ben Page'i bitirdim. Bir de şu karıyı bitirdim herhalde. Şundan mı bitirdim ya? 2 kere ya da 3 kere oynadım. Toplamda 5 ayrı senaryo üzerine gidebiliyorsunuz. Güzel. Yani totalde oynayış süresi minimum 5-6 saat götürür siz diye düşünüyorum. Ondan sonra Human Fall Flat da yine çok rahat bir şekilde beraber oynanıp keyif alınabilir. 5 saat oynamışım. The Complex 1,5 saatlik oyun. Güzel hikayesi falan. Yine uygun fiyat. İndirimde kesinlikle almanızı öneririm. Forza Horizon 4 çok güzeldir. Yani illa 5'e çok fazla paranız yoksa 4 alıp çok keyifli bir şekilde oynayabilirsiniz. Europa Universal 4 hem çoklu hem tekli, çok fazla keyif verir. Rahat rahat oynanır. Zamanında 300 saat oynamışım yani. Gayet de güzel yani. En son geçen yıl oynadım. Oynamama rağmen hala şu an mesela işte otursak şeyde yani Discord'da otursak deriz ki hadi girelim oynayalım denir yani, güzel oyunlardan. Age of Empires yine hem beraber hem tekli keyif alırsınız. Strateji oyunu şey gibi.
Europa Universal 4 gibi zaten babası Age of Empires. Ondan sonrasında burada diğer oyunlarımız var. Önereceğim oyunlardan ya bu da mesela sistem gereksinimleriniz birazcık <clears throat> yeterli değilse Sea of Thieves yerine Blazing Sails tercih edebilirsiniz. Epic'te de indirimdeydi. Fiyat da uygun diye biliyorum. Epic'ten de alabilirsiniz ya da. Ama şey oluyor mu bilmiyorum. Yani Epic'ten aldığınız zaman Steam'deki arkadaşınızla oynanıyor mu onu bilmiyorum. Oynanıyordur yani. Çok sorun olacağını zannetmiyorum. Sniper Elite serisi var. Hem ücretsiz hem 10 numara oyun mesela Lost Ark. Zamanında 11 saat oynamışım. Ama hala girip oynayasım var. Oyundan çok bir şey anlamadığım için devam edemiyorum. Birazcık İngilizcem olsa falan ya da birazcık oyunu bilsem çok daha rahat bir şekilde oynarım diye düşünüyorum yani. Ya da bir klanım bir şeyim olsa bir sohbette falan oynasam daha keyif verir. Devour bulaşmayın, Allah bin belasını versin. 2,5 saat oynadım, ömrümden 25 yıl götürdü. Çok korkuyorum ya. Çok korku oyunu ya. Euro Truck Simulator alın oynayın. Vallahi direksiyon direksiyon yok ama normalde de gider yani, keyifli. Rogue Company ücretsiz oyunlardan, o da güzel. Ya benim liste böyle gidiyor işte. Benim kütüphane böyle gidiyor. İyisi de var, kötüsü de var. Gayet güzel. Ya Assassin's Creed oyunları var mesela. Tomb Raider oyunları var. BioShock var. Ondan sonra bu GTA oyunları var. Turuş kardeşime de yetmişti herhalde sağ olsun. Bunları da oynamak lazım. Oynayamadık, farkındayım. Rust var. Valla delisine çok güzel oynatır. Yani bu şey lan. Şey nerede bunun? Normal Rust'ı nerede? Yukarıda mı kaldı? Server mı ne? Heh, burada kalmış. 34 saat oynamışım mesela. Güzel. Keyifli. Arkadaşlarla. <clears throat> Öyle gidiyor işte. Oyunlar oyunlar var işte. Benim liste bu şekilde. Ya şey de yapabilirsiniz yani arkadaşınızla falan da hani konuşup neler önerdiğini falan paslaşabilirsiniz, iletişime geçebilirsiniz. Benim genel olarak önerilerim bu şekilde. Yaptığım kendi taktiğimden bahsedeyim. Yani benim mesela burada ne kadar oyun gördüyseniz bir bu kadar da Epic'te var. Benim size takip ettiğim yerleri de söyleyeyim sevgili dostlarım. Kendi takip ettiğim yerleri de söyleyeyim ben size. Bir saniyenizi alacağım hemen. Bir saniyenizi alacağım. Bakın arkadaşlar, benim GOG Galaxy, GOG, GOG Galaxy, onu takip ediyorum. Ücretsizlerini alıyorum. Epic Steam Classic, Legacy Game var. Legacy diye yazılıyor. Legacy Game var. Amazon var. Ondan sonra EA Play var. Origin'le biliyorsunuz Origin kapandı. EA'ye geçti. EA var. Ben bunları takip ediyorum. Buralardan ücretsizleri falan alıyorum. Gayet de memnunum. Yani mesela EA Play'den örnek vermem gerekirse çok güzel EA Play oyunları var bende. Yani EA Play oyunlar derken zamanında Origin ücretsiz vermiş kapanmadan önce. <clears throat> Ben de takip edip aldım. Şimdi hemen size söyleyeyim mesela. Ne varmış bende? A Way Out diyor. Bu Steam'den gözüküyor. Tamam. Battlefield 1 var. Battlefield 4 var. 4 var. Battlefield 5 var. 5 var. Dead Space 2 var. Dragon Age var. Grid Legends var. Madden NFL 22 var. Bu şey ya. Şey gibi bu Amerikan futbol falan gibi şeyler var. Mass Effect Legendary Edition demiş. Bu ne bu? Steam'dekileri de mi gösteriyor bu? Bunu bilmiyorum yani. Need for Speed Heat diyor. Battlefront var. Star Wars Battlefront 2 var, 2 var. Star Wars Squadrons var. Star Wars Jedi Fallen Order var. Titanfall 2 var. Yani bunlar mesela zamanında EA'den falan almışım. Şu an Origin'den falan almışım. Şu an yok yani ama memnun bu şekilde. Güzel sevgili dostlar. Neyse. Yani şu anki videom bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizin yine önerileriniz falan varsa lütfen yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın efendim. Tabii ki de dolara geçmesini istemezdik ama <clears throat> yani olayların üzerine çok gitmek yerine, çok negatif düşünmek yerine elimizden geldiği kadar zararımızın neresinden az dönersek kârdır diyerek bunları kütüphaneme ekleyerek bir önlem almaya çalıştım. Sizin de bununla alakalı bir önleminiz varsa ya da bir öneriniz bizlerle paylaşmayı unutmayın. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.